Evet.
Bir tane bunu yaptım ben de.
Nerede? Nerede? Bıçak nerede?
Hı?
Oğlumla
Bıçak.
Magic kum oynuyoruz. Nereye koydun bıçağı? Aa, bir tane yerde burada. Ver onu. Ve nasıl yapıyorsun? Keseceksin onu. Ne yapıyorsun sen? Ver. Böyle yapıyorsun. Böyle yapıyorsun. Ve çıkartıyorsun.
Abi ben.
Sen mi çıkartacaksın? Tamam. Tamam, heyecan yapma. Çok güzel olmuş. <laughs>
Hayır. Ya ama benim de.
Evet. Bak burada ne var?
Benim de.
Evet, sürekli böyle bir savaş yapıyoruz.
Bak gücü nerede onun?
Oo, bakın.
Bak gücünü.
Bakın ne güzel oldu. Oğluma veriyorum şimdi, kırma oğlum, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Bana bak.
Ama gitmiyor.
Ona boş ver. Tamam mı? Kırmıyorsun değil mi?
Tamam.
Aferin aşkım. Al.
Gitmiyor tamam.
Çabuk ol, dağılıyor. Al. <laughs> Oğlum bunu yapıyorum. Dağıtma, tamam mı? Çok güzel olur çünkü. Hazır mı?
Ha.
Hazır mısın?
Hazır.
Evet, bakın şimdi. Bakın. Bir dakika.
<laughs>
Oğlum iki tane yapayım, müsaade et daha.
Hadi ya.
Vereceğim bir saniye. Evet, bakın nasıl bir şey. Çok güzel değil mi? Kaan tut oğlum, bunu tut. Bir şey olmasın buna, tamam mı?
Tamam.
Ama yıkmayacaksın, tamam mı? Kırma.
Tamam.
Söz ver.
Tamam.
Al. Aferin oğlum. Ben öbürlerine devam ediyorum. Bir sürü yapalım, onlara oynayalım. Bir sürü olsun.
Buraya tutayım.
Aha, bir sürü olsun. Dayanamıyor. <laughs>
<laughs>
Eşek herifsin eşek. Vermiyorum.
Ben bir tane de yapacağım. Yuvarlak yapıyorum. Ama benimki yok onun. Gidiyor ki. Gidiyor. <laughs>
Yani zaman geçirmek istiyorsanız bence en iyi oyun budur. Lan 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 ulan eşek herif. Aa, ama kalk yerden al, yerden al anne. Anne bizi gebertir.
Ya gidersin mi?
Çabuk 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 çabuk. Topladın mı hepsini?
Topladım.
Aferin.
Tamam.
Tostu severim ben.
Tostunu da yiyor bu arada. Tamam. Arkadaşlar bay bay. Sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Ve yeni yeni videolar gelecek. İsviçre'deki fiyatlarla Türkiye'deki fiyatlar bir şeyler kıyaslayacağız.
Çok güzel şimdi arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel.